Bozova Belediyesi Belediye Hamamı projesini halkın hizmetine sundu. Belediye Hamamı açılış programına Bozova Belediye Eş Başkanları Aygül Kapıkayalı ve İsmail Yıldız'ın yanı sıra meclis üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Emeği geçen bütün arkadaşlara öncelikle teşekkür ederiz. Başta Zeynel Taş ve Fatma Doğan arkadaşlar buranın temelini attığı için buradan oraya selamlarımızı iletiyoruz. Emeklerine sağlık. Bundan sonraki aşamada da biz tamamladık. Hizmete açıyoruz. Bozova halkına hayırlı olsun.
Açılışın ardından eş başkanlar vatandaşlarla birlikte davul zurna eşliğinde halay çekti. Belediye hamamı Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri açık olacak. Bu günler içerisinde kadınlara saat on ile on altı arasında, erkekler için de saat on sekiz ile yirmi üç arasında hizmet verecek. Belediye hamamında hamam, sauna, buhar odası gibi daha birçok hizmet yer alıyor.
Bozova'da olması gereken bir yer açıldı. Ee, bu tabii ki Bozova halkının istediğiydi. Tabii Bozova'da böyle bir hamama ihtiyaç vardı halk açısından. Halkımız bundan sonra e, hem kadınlar hem erkekler bu hamamı kullanacak.
Bozova Belediye Eş Başkanlarımıza e, halkımız adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bugün e, bize kazandırmış oldukları e, hamamı e, Cumhuriyet tarihinde ve Bozova tarihinde ilk kez e, Bozova ilçemizde e, hamam açılıyor. E, bu da bizim belediye eş başkanlarımız İsmail Yıldız, Aygül Kapı arkadaşımıza e, nasip oldu. E, onlar bu hizmeti gerçekleştirdi, gerçekleştirdi. E, ke, e, kendilerine teşekkür ederiz. E, buna benzer DEM Parti'nin e, demokratik yerel yönetimlerin e, güzel e, programları var. E, daha önce de işte kadın dayanışma evleri, kadın dinlenme evleri, e, yani e, toplumun yarısını temsil eden e, kadınlara dönük çok güzel hizmetler sundular. E, gene keza e, yeşil alanlar, park bahçeler, e, bu konuda da mesela Bozova'ya çok ciddi e, katkı sundular.